Selefi salihin, bakın çok güzel bir edep. Eğer bir defa iftitah tekbirini imamla iftitah tekbirini almayı kaçırırlarsa, çok güzel bir edep bakın bu. 3 gün kendilerine ceza veriyorlardı. Eğer cemaati kaçırırlarsa 7 gün kendilerine bir ceza uyguluyorlardı. Bir iftitah tekbiri için 3 gün. Yani bakın namaza erken gideceğiz diyorlar yani. Erken gideceğiz. Mutlaka ve mutlaka imamın iftitah tekbirinde orada olacağız. Müthiş fazileti var çünkü bunun. Ona yetişeceğiz. Yetişmediği vakit kendini 3 gün cezalandırıyor. Artık oruç mu veriyor veyahut da 3 gün her gördüğüme sadakam vereceğim. Bu tip kendine, nefsine ağır gelen ne varsa bu şekilde. Ama cemaati kaçırırsa o zaman 7 gün ceza veriyor kendine. Düşünelim yani bunlara. Bunlara dikkat edelim. Allah onları takip etmeyi nasip eylesin, kuvvet versin bizlere Mevlamız. Süleymani Darani Hazretleri demiş ki 20 sene Mekke'de ikamet ettim. Hiç gece rüyalanmadım. Yani rüyadan kalkınca banyo etme ihtiyacı hiç duymadım. 20 sene boyunca Mekke'de ikamet ettim. Böyle bir ihtiyacım olmadı. Sonra bir iş işledim. Onun sabahında diyor rüyalandım. Sabah gusül abdesti almak istedim. Neydi o iş demişler? Yatsı namazının cemaatini kaçırdım demiş. Rüyamda şeytan hemen musallat oldu bana yani. Düşünün yani bu hani başımıza bir takım hani bunlar düşünün rüyadakinden kimse zaten mesul değil aslında ama bunu bile hoş görmüyorlar. Bunu bile hoş görmüyor mübarekler. Yani bırak rüyayı, zahirde de işlemiş olduğun hataların belaları önüne çıkar. Sıkıntıları çıkar ki bu rivayetler bunun açık ifadeleridir. Onun için hani namazdan bırak, işte cemaate koşma, cemaate dikkat etme, evde kılsam da olur, şöyle yapsam da olur, böyle yapsam da olur, böyle kendini kandır, sonra başına gelen belalar kimseye suç bulma yani. Kimseye suç bulma, ondan oldu, şundan oldu, bundan oldu. Hayır, senden oldu tamamen. Tamamen bizim yoldaki yanlış gidişimizden oldu bunlar. Kimseyi levme etmeye gerek yok. Hz. Musa'ya dediği gibi Allah Subhanahu ve Teala'nın abdestsiz başına bir şey geldiyse nefsinden başka la telumenne illa nefseke. Nefsinden başka kimseye kızma. Böyle yani. Abdestli gezmek halbuki farz mı? Ama Allahu Teala bizzat buyuruyor peygamberine. Farz mı? Değil. Ama başına bir şey geldi mi bil ki abdestsizlikten yani. Kutul Kulub'da Ebu Talib Mekki Hazretleri demiş ki cemaatle namaz kılmaktan ayrılık yoktur. Kesinlikle gitmek lazım. Hususen müezzin işittiği zaman, mescide evi yakın olduğu zaman, bakın müezzini duydun gideceksin. Zaten bizim mezhebimizde cemaat Namaz kılmanın hükmü iki fetvaya dayanıyor. Birisi sünnet-i müekkede, birisi vacip. Genel olarak da vacip fetvası alınmıştır. Sünnet-i müekkede olması da, yani sünnet-i müekkede alınsa da sünnet-i müekkedenin de fıkhi kural olarak, usul olarak terkini adet edinmek nedir? Günahtır. İsmdir diye söylenir. Yani bir iki kere yapsan tamam ama devamlı cemaatsiz kılıyorsan o da günah oluyor yani. Şimdi diyor ki Hazret, müezzini duyduğun zaman cemaate gitmen gerekir. Başka bir seçenek yok. Bir de evin camiye çok yakınsa mutlaka cemaate gitmen lazım. Peki bu yakınlığın ölçüsü nedir? Bak nedir ölçüsü? 100 ev. Mescit aranda 100 evden fazla yoksa yakınsın demektir. Mescitlerin en evlası hangisidir? Hangisinde kılalım? Evine en yakın olandır. Başka bir niyet yoksa, mesela uzağa gideyim de çok adım atayım, daha çok sevap kazanayım gibi niyetler yoksa veyahut da başka bir camiye gidiyorum, neden? Oranın imamı daha takvalı. O daha Allah'a yakın, onun için gidiyorum. Böyle niyetlerle gidebilir. Bir alimin arkasında namaz kılmak tabii ki çok daha faziletlidir. O zaman böyle bir niyetle de insan bir alim, çünkü başka bir hadis-i şerifte var, bir alimin arkasında namaz kılmak, peygamberin arkasında namaz kılmak gibidir. Baktı imamların arasında birisi alim biliyor, ben onun arkasına gideceğim kılacağım. Böyle olabilir o zaman, daha evladır yani. Veyahut da yakın da değil, uzak, alim de yok orada, daha faziletli birisi de yok. Ama niyeti nedir? Orada namaz kılanlar az, ben oraya gideyim, ben orada namaz kılayım ki o Allah'ın evini imar edenlerden olmuş olayım. Ben gitmesem, birkaç kişi daha gitmese kimse kılmayacak, bu sefer orada namaz kılınmayacak. Böyle bir niyetle de gidebilir. Velhasıl herkes niyetinin güzelliğinden kazanır. Said İbni Müseyyeb rahimahullah demişler ki, kim beş vakit namazını cemaatle kılarsa fakat mala'al berra vel bahra ibadeten. Bütün karaları da denizleri de ibadetle doldurmuştur. 5 vakit günde bir gün 24 saat içerisinde 5 vakit namazını cemaatle kılan adam, yani dünya dolusu ibadet yazdırmıştır diyor sevap kefesine. Karaları da denizleri de ibadetle doldurdu. Ebu Derda radıyallahu anh yemin ederek şöyle anlatmış. Min ahabbil a'mali ilallah thalâtheh. Vallahi diyor yani. Allah'a yemin olsun ki Allah'a en sevimli ibadet 3 tanedir. Nedir? Emrun bi sadakatin. Sadakayla emretmek veya da sadaka vermek. Bu emrun bi sadakatin şey de olabilir. Hani emri bil maruf içine de girebilir bu. Ve hutvatin ila salati cemaatin. Cemaatle namaz kılmaya gitmek. Bu da Allah'ın en sevdiği şeylerden. Bir de ve islahun beynen nas. İki kavgalı insanı barıştırmak. Bu da Allah'ın en sevdiği işlerden.